İlkokulu bitirdim. Ondan sonra işte çıraklığım dört yıl çıraklık geçti. Ondan sonra dört yıl kalfalık, sekiz yıl çalıştım otoboyada. Önce fırın da yoktu. Otoboya tiner direkt temastı, boya kokusu. Bir gün doktora gittik. Babam doktora götürdü beni. Doktor sordu, sen ne kadar sigara içiyorsun? Babam dedi sigara içmez. Ben dedim içmem. Mesleği söyleyince, otoboyacısı olduğumu söyleyince doktor da babamın tanışıydı. Başka bir meslek bulamadınız mı? O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Sağlık sorunlarından bıraktım yani. Sandaletçi bir arkadaşım vardı. Ondan bitişik komşuyduk. Bir tane çarık yaptım. Deriye hevesim vardı, dikiş hevesim vardı. Bir tane el işi çarık yaptım. Arkadaşım güldü bana, ne uğraşıyorsun? Vitrine koyduk. Mardin Müzesi'nden bir ekip geldi. Aman tanrım böyle bir şey yok dediler. İlgilerini çekti. Bunun kırk üç numarasını yapabilir misin dediler. Birebir yapamam, benzerini yaparım. El işinde illaki ufak tefek şeyler oluyor. Benzerini yaparım dedim. Tamam biz bunu müzeye koyalım, sen bize kırk üç numara da giymek için yap dediler. Heveslendim yani, sevdim ya işi. Yapılan bir ürünün beğenilmesi de seni cezbediyor aslında. İnsan önce yaptığı işi sevecek, kendi inanacak bir de. Ben bunu yaparım diye kendine güven gelmesi lazım. Sevmek ve inanmak işin başı yani. Cüzdan var, kartlık var. Yani deriyle olan her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Anahtarlık yapıyorum, maskot yapıyoruz. Deriyle olan küçük parçaları değerlendirmek, çöp etmemek için bütün malzemeyi kullanmaya gayret gösteriyoruz yani. Çünkü kalan bir işe yarasın istiyoruz, çöp olmasın istiyoruz yani. Çeşit artınca talep de arttı. Şimdi herkesin zevk meselesi. Önce dört beş renkte çalışırdık. Şimdi otuz kırk renke döndük. Model çok farklı. E, müşteriler özel tasarım istediği zaman onu da yapıyoruz. Birinde görüyor, resmini görüyor, geliyor, bunu yapabilir misin? İşimiz bu diyoruz. Yani seviyoruz, işimizi seviyoruz.